Geldik, tekrar geldik, tekrar geldik. Mardin'den herkese kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Lita gel. Gel Lita. Gel. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Mardin'den herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lita. Evet, gördüğünüz gibi Mardin'in eski tarihi derelerinden, içinde su kalmamış, yeşillik olmuş. Lita gel. Lita gel. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Yayınımızı beğenen arkadaşlar çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, hep var olun inşallah. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. 63 kişiye kucak dolusu selam ve saygılar. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Gördüğünüz gibi tarihi yerler, dere, Mardin. Bütün deremiz dere, derede su kalmamış. Yeşillik olmuş hepsi. Değerli arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
153 kişiye kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz Mardin'den. <coughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yayınımızı beğenelim lütfen. Yayını beğenelim. Lita gel. Değerli arkadaşlar. Eski dere. Derede de su kalmamış. Ay. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Yayınımızı beğenelim lütfen. Kanalımıza abone olun. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Gördüğünüz gibi tarihi dereler. İçinde su kalmamış. Kurumuş resmen. Yemyeşil alana dönmüş. Lita gel. Gel. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Seyfi Nas, hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Nesrin, sen de hoş geldin. 160 kişiye kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Aleyküm selam. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Yayınımızı beğenelim. Hepiniz baş tacısınız. İyi ki varsınız. Hep var olun inşallah. Yusuf, Yusuf hoş geldin. Merhaba. Turan hoş geldin. Mamedo hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefa getirdin. Lita gel, gel. Lita gel. Lita gel. Şşt, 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 gel. Gel gel.
154 kişiye kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz Mardin'den. Ramazan Oruç merhaba, hoş geldin. Duran Mamedo hoş geldin. Ahmet Yalnız Koç, sana bir şey sorabilir miyim? Ahmet Yalın Koç, sorabilirsin tabii ki. Bu için yayındayız. Sorularınız varsa sorun arkadaşlar. Lita gel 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 gel. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Mardin'den herkese. Abi orası Yusuf Seyitoğlu. Teşekkür ederim Yusuf. İyiyim. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Durumunuz nasıl? İyi mi? Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Yayınımızı beğenin. Yayınımızı 186 kişiyiz. Yayını bir kişi beğenmiş. Rica etsem yayını beğenebilir misiniz? 186 kişiye kucak dolusu selamlar. Yayını beğenmelerini arz ve rica ediyorum. Şu an izlediğiniz yayını beğenirseniz beni çok memnun edersiniz. Şimdi abi benim adım ne? Ahmet. Ne bileyim. Ahmet yazıyor. Ahmet. İsminiz Ahmet'tir. Başka bir yoksa takma isim mi bu? Evet arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılar. Lita gel. Gel. Bu da tarihi Mardin'in Kızıltepe ilçesindeki tarihi de bir dere. Çok eski bir dere. Yüzyıllar önce yapılmış bir dere. Yemyeşil bir alana dönüşmüş. İçinde su yok. Su kalmamış. Gördüğünüz gibi. Yeni gelen arkadaşlarımız. Arkadaşlar yayını beğenir misiniz rica etsem? Kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Baş tacısınız, iyi ki varsınız. Hep var olun inşallah. Seviliyorsunuz. Cansınız can. Kimse yayınımızı beğenmiyor ya. Lütfen yayını beğenelim lütfen. Melisa aleyküm selam, hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. 85 kişiye kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Arkadaşlar yayını beğenir misiniz? Rica etsem yayını beğenir misiniz? Şu an izlediğiniz yayını beğenirseniz çok sevinirim. İyi ki varsınız. Hep var olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Biz sizinle varız. Siz olmasanız biz hiçiz.
Yusuf Seyidoğlu, adım Murat. Kanal adım Murattbey47. Hepinizi kanalıma davet ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Murattbey47. Teşekkür ediyor. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Yeni gelen bütün arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Hepiniz baş tacısınız. İyi ki varsınız. Lita gel. 91 92 kişiye kucak dolusu selam ve saygılar. Gel. Lita gel. Gel. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yayınımızı beğenmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Büyük ki var, sorularınız varsa sorabilirsiniz. Karşınızdayım. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. İçeriklerimizi beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Ne tür kafanıza takılan soru varsa sorabilirsiniz. Eskilere her taş misali, lerimde çilesini yaşadığım nereden belli? Gecem dertli, gülüm dertli. Gecem dertli, gülüm dertli. Gecem dertli. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Aşığım ben sana. YouTube'da para gönderiyorum. Ahmet Yalın Kılıç. Ben de seni çok seviyorum. İyi ki varsın Ahmet. Hep var ol. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi esirgemeyi unutmayalım. Hepiniz baş tacısınız. İyi ki varsınız. Hep var olun inşallah. <laughs> Lita gel. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Lita. Lita. Gel. Bu da Lita köpeğimiz. Benden hiç ayrılmıyor. Nereye gitsem o da geliyor.
Ah ah. Dünya. Yusuf hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka yayında görüşmek dileğiyle. Yayınımızı beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hepiniz baş tacısınız, seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.